Uygulama alanıyla beraberiz. Şimdi bir iki üç sorular aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız diyor. Cemal Süreyya'dan bir mektup sanırım. Bir bakalım. Ee, sevgili Zuhal diye başlamış mektup. Bilmem telgraf benimle geçti mi? Burada bazı gelişmeler oldu. Belki bir memuriyete geçmem mümkün olacak. Karar vermem için arkadaşlar baskı yapıyorlar. Yarın Atilla Karaosmanoğlu ile bir de Sanayi Bakanı Müsteşarı ile görüşeceğim. Bu memuriyet eski görevim olabileceği gibi başka ve belki de daha iyi bir yer olabilecek. Mali müfettiş olsam İstanbul'da, öbürleri olsa Ankara'da oturacağız ama daha belli değil. Çok çabuk olduğu için alışamadım duruma. Belki de hepsini reddeder çıkar gelirim. Mamacığım ve seni çok özledim. İkinizi de gözlerinizden öperim. Nihat'a selam. Sen bir ara Perihan'a uğra haberleri ver ve yine Nihal'lerde kal, ben gelirim hadi demiş. Evet. Şimdi burada e, diyor ki bu parçayı sınıfta okutan Aylin öğretmen tahtaya bir tablo çizerek öğrencilerin metin değerlendirmelerini ister. Aylin aşağıdaki değerlendirmeleri yapar demiş. Ama buradaki soru şu. Soruda diyor ki Aylin tabloda yaptığı işaretlemeler doğru mudur? Açıklayarak aşağıya yazınız demiş. Biz burada e, bir bakalım. <clears throat> Doğrulara zaten doğru diyeceğiz. Yanlışların da niye yanlış olduğunu açıklamaya çalışacağız. Evet. Şimdi bir edebi mektubun giriş bölümünden alınmıştır demiş. E, bu yanlış olarak ifade, ifadelendirilmiş. Doğrudur. Çünkü bu bir özel mektuptur. Evet. Eleştirel bir dil kullanılmıştır. Hayır, eleştirel bir dil kullanılmamış. Bu iki numaralı ifade yanlış. Hitap bölümüne yer verilmiştir. Doğru. Gönderici ve alıcı arasında samimiyet söz konusudur. Doğru. Konu kişiseldir demiş. Yanlış demiş ama doğru olacak çünkü konu kişisel. Ee, öyküleyici ve açıklayıcı anlatımdan yararlanılmıştır. Dil konuya ve amaca göre farklı şekillerde kullanılmıştır diyor. Şimdi baktığımız zaman burada e, yedinci maddede de e, farklı şekillerde kullanılmış tabii ki. Hem açıklayıcı anlatım hem bilgi verici anlatım. Bu da yanlış. Demek ki buradaki iki numara, beş numara ve yedi numaralı ifadeler yanlıştır. iki, beş, altı, yedi. altıya da bir daha bir bakalım. Öyküleyici ve açıklayıcı anlatım. Ha, yanlış demiş. Ha, bunun da doğru olması lazım. Özür dilerim, burayı kaçırdım. Çünkü orada olayları anlatıyor. Onun için bu ifadeler yanlıştır. Devam edelim. Bu parçadaki yazım yanlışlarını bulup aşağıya yazalım. Zaten okuduğumuz zaman da belliydi. Sanayi Bakanlığı'nı küçük yazmıştı. Burayı büyük yazacak. Belki de hep bitişik yazmıştı. Buradaki D'nin ayrı yazılması lazım. Reddeder diye bir ifade vardı. O da tabii ki ünsüz türemesiyle beraber reddeder şeklinde olması gerekiyor idi. Mektup türünün genel özelliklerinden hareketle bu parçada mektubun hangi bölümlerinin eksik olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman mektubun sağ üst köşeye yazılması gereken tarih ve yer, sol alt köşeye yazılması gereken adres bilgilerine yer verilmemiştir. Burada bak zaten baktığımızda sadece Cemal Süreyya ismi var. Tarih verilmesi lazım, adres verilmesi lazım. Bunlar verilmemiş. Dolayısıyla da bunlar eksiktir.
Boşluk doldurma etkinliği yapıyoruz. Mektuplar diğer öğretici metin türlerinin planından farklı olarak ne ile başlıyordu? Tabii ki hitap sözüyle başlar. Mektubun yazılış sebebi giriş bölümünde, duygu ve düşünceler gelişme bölümünde, iyi dilekler ise sonuç bölümünde ne yapılır? Verilir. Güncel bir konunun bir başka yönetimde dinleyici önünde tartışılması, hatta toplumu ilgilendiren bir konuydu bu. Televizyon ve radyo önünde, radyoda açık oturum olur. Tutanakta iki tür tutanak vardı hatırlarsan. Olay tutanağı ve toplantı tutanağı. Herhangi bir düşüncenin kitle iletişim aracılığıyla halka duyurulmasını amaçlayan ve açık olarak yayınlanan mektuplara ise ne diyorduk? Açık mektup diyor idik. Şimdi şurada demiş ki aşağıda verilen tanılayıcı dallanmış ağaçtaki bilgilerden bazısı doğru bazısı yanlıştır diyor. İlk ifadeden başlayıp cevap oklarını takip ederek doğru çıkışa ulaşınız demiş. Şimdi hikaye, roman, şiir gibi türlerde mektup bir anlatım tekniği olarak kullanılmıştır. Evet, bu doğru zaten. Ee, o zaman birinci çıkış. Şuradan devam edelim. Resmi mektup ticaret ve sanayi alanlarında ve bireylerle iş arasında yazılan mektuplardır. Evet, bu da doğru baktığımızda. Ee, hemen alttan başlayarak geliyoruz o zaman. Dur bakalım. Açık oturumda toplumun büyük kısmını ilgilendiren konular ele alınıp tartışılır. Doğru. Ondan sonra mektupta kağıdın sağ üst köşesine yer ve tarih yazılır. Doğru. Bu şekilde gidiyor. Fuzuli'nin Şikayetname adlı eserinde şiirsel bir üslup kullanılmıştır. Doğru. E-posta bir genel ağ içindeki elektronik bilgisayar iletişimidir. Doğru. Burada zaten bu şekilde bir gidişat var. Gördüğün gibi bunlar da zaten bu şekilde yerleştirilebilir diyor ve uygulama alanını bitiriyoruz.